Hadi çocuklar, siz arkada kaldınız. Hadi tamam öğretmenim, hemen gidiyoruz.
Tamam öğretmenim, hemen gideceğiz anne diye.
Evet çocuklar, ben şimdi arabaları durduruyorum. Siz ben geç deyince geçeceksiniz, tamam mı? Eyvah, bu benim kardeşim. Ay canım benim. Çekilin çekilin, hemşire geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Esra Games kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir video çekiyoruz. Küçük bebeğimiz kreşe, ana sınıfına başlıyor. Ablasının yanındaki okula gidecek. Ama yoksa okulda küçük bir kaza mı geçirecek, hastaneye mi gidecekler? Hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Kızım, kızım. Bak kahvaltını bile bitirmemişsin daha. Neden yemiyorsun patatesini kızım? Ay anneciğim ya, bir dakika, çok heyecanlı. Şurada bir oyun oynuyordum da. Uf ya, kaybettim işte anneciğim ya. Tüh. Tamam anneciğim, dur patatesimi hemen atıyorum ağzıma. Patates de çok güzel gözüküyor anne. Sen McDonald's patatesi gibi mi yapıyorsun? Burger King patatesi gibi mi yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun ya böyle? Hadi kızım hadi oyalanma, daha kardeşini de getireceğim. Tamam anneciğim, ben çıkıyorum, merak etme. Babacığım görüşürüz. Aman da aman, baba senin küçük mini. Baba ben de küçüğüm herhalde değil mi? Gidiyorum okula. Ha tamam kızım tamam, hadi iyi dersler. Tamam babacığım, görüşürüz ufaklık. Ay iyi ki dolabıma koydum çantamı. Ah kızıma, etrafı da dağıttı, bari bilgisayarını kapat. Hayatım hayatım. Küçük fındığın mamasını sen ısıt. Ben de yavrumuzu yıkayayım. Kreşe gidecek biliyorsun, ana sınıfına. Ha tamam canım. Ay anne ya, okula gideceğim için çok heyecanlıyım. Evet gel bakalım. Önce sana bir duş aldıralım. Tamam anneciğim. Temiz temiz gidelim okula. Mis gibi olacağım ben.
Anne senin de banyo yapmayı çok seviyorum.
Evet.
Anne neye gidiyorsun?
Dur tatlım. Üstünü giydireceğim. Bu şekilde nasıl banyo yapacaksın bebeğim?
Aa evet ya. <laughs>
<laughs> Seni fındık seni. Heh.
Annem sen niye diyorsun? Bu benim şeyim ya.
Ben giyer miyim hiç tatlım? Senin tabii ki.
Açtarsın kendini bacağına satıyordum. <laughs>
Suyu açayım. Gir bakalım şöyle duşa sen. Etrafı ıslatma, dikkat et, tamam mı? Ay, güzel güzel yıkan, düşme.
Düştüm.
Aferin benim oğluma. Şöyle güzel güzel şampuan.
Anne ben dişim niye oğlan diyorsun?
Ay pardon, kaçırıyorum. 3 tane çocuk var. Hepinizden de şaşkınım. Ay buraları da sileyim şöyle bir.
İyi tutamışsın.
Kaymayalım.
Anne ya ben ıslatacağım daha çok.
Islatma, gel bakalım. Hı.
Hoppa.
Bakayım sana.
Çok güzel oldum.
Mis gibi olmuşsun. Çok tatlısın.
Ama üstüm değmem lazım. Üşüyorum ben.
Tamam tamam. Ay, gerin mi geldi? Tamam hadi gel.
Oh be.
Kıyafetini giydireyim. Sonra üstümüzü giyelim. Doğru okula, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Şöyle duralım.
Bunu diyeceğim. Ay çok güzel oldum anne.
Çok güzel oldun. Şapka takayım mı?
Evet.
Ayakkabıların da takım olsun.
Şapka.
Tamam kızım.
Da.
Dur hadi ben.
Anne, geçen pasta bir şey görmüştük ya mavi şapka.
Efendim çocuğum.
Onu da bugün alalım mı?
Tamam alırız. Dur bak benden önce girdi asansöre.
<laughs> Ben.
Şöyle güzel bir kıyafet seçeyim.
Anne ben seçeyim mi senin üstünü? Oradaki şunlar var ya anne, o sana yatışmıyor.
Olsun çocuğum, ben bununla giysem yeter. Hadi. Ve bak ana sınıfına geç kalacaksın sonra.
Anne sınıfını unuttum. İyi arkadaşlarım vardı. Onlar bana eşlik ediyor.
Aferin çocuklar. Hep beraber güzel güzel oynayın.
Çocuklar arkadaşınız geldi.
Aa, iyi günler. Ha, merhaba biziz.
Ah, merhaba, merhaba Sina. Öğretmenim, ay Sina öğretmen diyorum ya.
Gel bakalım tatlım, özledin mi sen bizi? Canım benim, bak arkadaşların orada oynuyor. Bugün yeni aktiviteler yapacağız. Sen şöyle arkadaşınla beraber zıpla.
Yuppi. Ah, öğretmenim ben Beyyan'ın yanına gideceğim ama.
Aferin size. Tamam gidersin. Ha, iyi günler. Akşam okul servisiyle biz getireceğiz. Ah tamam, iyi oldu, benim de işlerim vardı.
Bay bay anne.
Çocuklar çocuklar toplanın bakalım. Ay ne oldu öğretmenim? Bütün çocuklar gelsin, zıplamayı bırakın hadi. Bugün harika bir aktivite yapacağız. Ay ne yapacağız öğretmenim? Bugün size okul otobüsüne nasıl binilir, nasıl inilir, nasıl oturtulur onu öğreteceğiz, tamam mı? Yaşasın! İlk defa okul otobüsüne bineceğim. Ay beni babam getiriyor, beni de annem getiriyor. İlk defa bineceğim. Tamam, şimdi görevlimiz gelir. Hah, iyi günler öğretmen hanım. Ha, iyi günler beyefendi. Biz çocuklarımızı hazırladık ama durun çantalarını getireyim. Ondan sonra çıkabiliriz. Hah, tamam tamam. Hadi çocuklar, şimdi beni sırayla takip ediniz. Evet çocuklar, şimdi sırayla beni takip edin. Benden ayrılmayın. Çocuklar görevliyi dinliyoruz, tamam mı? Ben de arkanızdayım. Dikkatlice karşıya geçeceğiz. Önce yaya geçidine doğru gidelim.
Tamam öğretmenim. Tamam öğretmenim, tamam öğretmenim, tamam öğretmenim ya.
Hadi çocuklar, siz arkada kaldınız. Hadi tamam öğretmenim, hemen gidiyoruz.
Tamam öğretmenim, hemen gideceğiz anne diye.
Evet çocuklar, ben şimdi arabaları durduruyorum. Siz ben geç deyince geçeceksiniz, tamam mı? Ay tamam tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Tamam çocuklar. Ay dur. Aa, çocuğum çocuğum. <laughs> Ay canım benim, ne oldu sana böyle ya? Neden Dinlemiyorsun görevliyi. Olamaz. Ya küçüğüm, senin orada ne işin var? Bir anda önüme çıktı. Evet, biz burada çocuklara yolu göstermeyi öğretiyoruz. Doktor, doktor yok mu? Hemen ambulans çağırın. Ay ne oluyor orada ya? Dur bakalım, galiba küçük bir kaza olmuş. Ben gideyim bakayım. Eyvah, bu benim kardeşim. Ay canım benim. Çekilin çekilin, hemşire geldi. Hadi hemşire teyzenin kucağına doğru hastaneye. Çabuk olun, binelim bir an önce otobüse. Beni de bekleyin, beni de bekleyin. Çocuklar yolun kenarından çekilin. Tamam küçüğüm, tamam küçüğüm, merak etme, şimdi hastaneye gidiyoruz, yetiştireceğiz seni.
Oturduğumuz için baş oturuyor.
Çekilin, bir trafik kazası vakamız var, bir saniye çekilin. Ay günler doktor hanım, kaza yapan küçük çocuk burada mı?
Anne.
Efendim.
Diğer çocuklar da ameliyata tam başlarken dersin.
Şöyle. Tamam. Ah canım benim, hemen seni ben bir muayene edeyim. Kırığın yok. Hemen yüzünü bir pansuman yapalım. Şöyle güzelce yaptık. Tamam. Doktor hanım, doktor hanım, kardeşim iyi mi? Merak etme, sadece küçük bir sıyrık. Eyvah çocuğum, çocuğum. Merak etmeyin hanımefendi, sadece basit bir yaralanma. Öyle şey olur mu? Anne. <laughs> Ay, ne diyorsun çocuğum? Anneciğim ya, ben ne yaptığımı biliyor muyum ya? Canım yandı benim. Çocuğum nasıl oldu? Anne anne, otobüse binerken hızlı hızlı koşmuş, hemen otobüs çarpmış azıcık. Öyle azıcık olur mu kızım? Dikkat etseydiniz kardeşim. Anne benim de suçum var ya. Bana niye söylüyorsun? Tamam canım benim, gel. Doğru eve gidelim. Hadi. Ay çocuklar, sizin burada ne işiniz var? Arkadaşım için merak ettik. O iyi mi teyzeciğim? İyi iyi, merak etmeyin. Çok basit bir yüzü yaralanmış sadece. Ay canım arkadaşım. Ay evet ya, daha beslenme yapacaktık. Beslenme yiyecektik. Çikolata yiyecektik. Ya sen de beslenme mi düşünüyorsun ya? Benim kardeşim burada az kalsın canı çok yanacaktı. Hadi çocuklar, doğru bize gidelim. Hepiniz bize gelin. Çocuklar çocuklar, size Nesquik yapayım mı? Evet anne, Nesquik isteyiz.
Evet.
Ay ben de isteyeyim teyzeciğim, ben de isteyeyim. Tamam, annenizi ve babanızı aradım. Gelip buradan alacaklar sizi. Harika bir Nesquik hazırlayacağım size. Duydun değil mi? Ay ne yapayım ya, bu küçük yavruya bakmaktan başka bir şey yapamadım. Ben o öğretmeni ve o şoförü şikayet edeceğim. Haklısın, şikayet etmek lazım. Bir çocuğa sahip olamadılar. Ne biçim okul bu? Arkadaşlar umarım bu hikayeyi sevmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Kocaman öpüyorum. Sen ne diyorsun? Hoşçakalın.